Bugün yeni bir video için Akın Dil Eğitim'e geldik. Böyle ufak bir İngilizce challenge yapacağız. İsrafil'le iddialı bir şekilde.
7-7. Bence iyidir.
Hadi buyurun challenge'ımıza.
Congratulations.
Abi iddia ben şöyle düşündüm.
Başka <laughs> tatile falan götüreyim mi?
Olacak.
Süper. <laughs>
Abi ben İspanyolca biliyorum ya. Berke bir anda durduk yere bana vurdu. Ben de buna vurmaya başladık. Ondan sonra <laughs> son ders.
Bütün sınıf durdu, bizi izlemeye başladı.
Sınıf bizi izliyor. Arkada birbirimize girdik, kavga ediyorduk.
6-5 diyelim.
Olmaz ki böyle.
Sen biraz daha.
Kongratlı.
Tipini mi beğendin, neden?
Bilmiyorum.
<laughs>
Bakalım bizi neler bekliyor. <laughs> İddialı. İddialarımız kaybeden kazanana Anti Fight'ın yeni malzeme takımlarından güzel bir dövüş takımı dizecek. Onun haricinde bir de dışarıda güzel bir yemeğe çıkaracak.
Abi her zamanki gibi iddialıyım. Zaten yenileceğini biliyor arkadaş. Ona yeter.
Antrenmandan önce de beraberiz. İsrafil okulundan kaçıyor, benim okuluma geliyor. <laughs> Sonra mahallede de beraberiz zaten hep. Kardeş gibiyiz.
Haftada 2 gün zaten beraber aynı evde kalıyoruz.
Evet.
Yani 7/24 beraberiz abi.
<laughs> Abdü Hoca böyle sabahları antrenman koyduğu zaman İsrafil eve çıkmıyor. Direkt bize geliyor. Bizden sabah salona geçiyoruz. Hadi buyurun challenge'ımıza.
Merhabalar. Bugün Akın Dil'de yeni bir challenge'la yine sizlerle birlikteyiz. Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
İlk kelimemiz.
Indonesia.
Indonesia.
7-6. Indonesia. Endonezya demek.
Accessory.
Akeshori.
Accessory. Aksesuar demek. 6-5 diyelim.
Extra Extra Tijonal.
<laughs> Tamam.
Extraterrestrial.
Evet, böyle yazılıyor, doğru. <laughs> Extraterrestrial. Extraterrestrial. Dünya dışı demek. İkisi de fenaydı ama 5-4 diyebilirim.
Yalalili, yalalili, yalalili. Olmaz ki böyle.
Sen direkt yazıldığı gibi okudun ama.
Dedim yani.
Sonraki.
Archive.
Archive.
5-4. Archive. Archive. Arşiv demek.
Sonraki biraz kolay.
Beautiful.
Beautiful. Güzel.
Beautiful. Yanlış biliyormuşuz değil mi? Beautiful. Yakındı. O yüzden 7-7. Bence iyidir. Sonraki.
Conjunction.
Doğru, böyle yazılıyor. Nasıl okunuyor?
Conjunction.
Tamam.
Kunjan Tain.
Ah.
Time
6-5.
saat
Bağlaç demek. Conjunction.
Conjunction.
Shin. Conjunction. Son kelime. Klasik.
Congratulate
Olacak. Biraz daha.
Congratulation mu? Tions.
Jamir yok.
Yok hocam.
Congratulations.
Biraz daha iyi. Son en azından daha iyiydi. 6-5 diyelim. Congratulations. Congratulations.
Congratulation.
Congratulations. Evet, bu durumda kim kazanmış oldu?
Ama hocam biraz şike oldu gibi ya.
Neden?
Ona karşı.
Ben dedi, sen direkt yazılışını okudun. Ben yine bir şeyler yapmaya çalıştım.
Nasıl ona karşı ya? Tipini mi beğendin? Neden?
Bilmiyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Evet, bir challenge'ımızın daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bence 3 puanla ben aldım. Bana öyle geliyor. Çünkü hocam bana bir 7 puan verdi. Arkadaşa 4 ya da 5 vermesi lazım. Zaten 2 puanla öndeydim ben.
Ama biraz bir şike döndü gibi. Çünkü ben kelime yazışının şeklinde okuduğumda bana bir puan düşük verdi.
Şike dönmedi bence.
İsrafil bir puan fazla verdi. İsrafil olduğunda tam tersi olmuştu.
Ama şimdi şöyle bir şey de var. Sen okunuşunu okurken ben denedim. En azından bir şeyler yapmaya çalıştım.
Tam ben denediğimde yine bana düşük puan verdi.
Sen yani
Orada döndü gibi biraz, bilmiyorum. Arkadaşlar
kanalımıza abone olmayı
unutmayın, daha farklı içeriklerle.
karşınızda olacağız.